Merhaba dostlarım. Yine yeniden Babadağ zirvedeyim. Bugün günlerden 6 Ocak 2020. Bu gördüğünüz kule Babadağ zirvede yeni yapılan teleferiğin kulesi, zirve kulesi. Şu anda kuleye çıkmış vaziyetteyim. Kulenin başına çekim yapıyorum. Aşağıda dev bir Türk bayrağı yapılmış. Sisten dolayı Fethiye ve Ovacık görünmüyor. Evet. Ve evet, Babadağ Zirve Kafe. Kış dolayısıyla her yer kapalı. Ama bugün hava güzel. Ama sisli. Sisli olduğu için Ölüdeniz manzarasını, Ölüdeniz plajını göremiyoruz. Gördüğünüz gibi yer bulut. Zaten bilen biliyor manzarayı. Burası teleferiğin birinci durağı, ana bina. Aşağı Babadağ girişinden, Ölüdeniz girişinden binilen teleferik burada ana binada iniliyor. Buradan yine ikinci telefere doğru devam ediyor. Zirveye doğru gidiyor. İnşaat hala devam ediyor. Henüz bitmiş değil. Bu yaz sezonunda biter mi bitmez mi bilmiyorum. Burası paraşüt atlama pisti. En yüksek noktası Babadağ'ın. Bunun bir de alt kısmı da var. Bir atlama pisti daha. Orası biraz daha alçak. Evet. Yine yeniden Babadağ zirvedeyim. Babadağ zirvede çok büyük değişiklikler var artık. Artık buraya yeni bir teleferik yapılıyor. Karayoluna ulaşılıyordu artık buraya. Artık teleferikle daha kolay bir ulaşım sağlanacak. Teleferik inşaatı son sürat devam ediyor. Başlangıcı Ovacık'ta olacak. Şurada bir tane istasyon. Son istasyon da burada. Tam zirvede. İnşaat devam ediyor. Bu arada tam zirveye dev bir Türk bayrağı direği konmuş. Bayrak da takınca muazzam olacak zirvede bence. Çok güzel. Bugün hava bulutlu, sisli, hiçbir manzara yok maalesef. Pamuk gibi bulutlar var. Yani açık alan çok az.
Teleferik inşaat devam ediyor. Şantiye orada. Ana bina teleferiğin. Ovacık'ta aşağıda biniş yeri. Burada bir durak. Buradan yine devamla. Burada da galiba paraşütçüler inecek. Buradan devamla zirveye. İkinci durağa devam edecek. İkinci durak da burası. Yapmışlar.